Evet, hepinize selamlar MKT izleyicileri. Ben Mehmet ve bugün sizlerle birlikte çok uzun bir aradan sonra geri dönüş yaptık abi. Tarçın bildiğiniz üzere ölmüştü. Ben de Allah rahmet eylesin dediydim ki geri döndürüldü hayata. Öldürmeyen Allah öldürmez. Sağ tıkla. Oğlum ben oyun oynamayı falan unutmuşum lan. Harbi harbi unutmuşum oyun oynamayı falan. 5 vuruyor. İyi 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 iyi. Salaz diye de o kadar da idiot değiliz. Öküz. Ne oğlum sığırı. Şuradan gidelim. Vay kardeşim benim sandığı almamış. Ben ölüm abi. Lan. İbine! Evet, part 2'ye geçtik. İbine dedikten sonra abi reflekslerim hiç yerinde değil ve gece bayağı bir program indirmek zorunda kaldım. Video programlarımı kurmak zorunda kaldım. Şu an hiçbir şey yapasım yok ha. Vallahi sadece yatasım var benim. Ben uyuyorum arkadaşlar, siz hakkınızı helal edin. Onu açtık, onu açtık, şuna sağ tıkla. Anasını dik. Ya ben o sette ne yapayım Allah aşkına. Ortaya karışık yükledi lan. Şuradan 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 şuradan. Oğlum sensitivity mi fazla lan benim? Ben bir an bir dönüyorum. Ben şuradan şöyle options, controls, sensitivity'yi şöyle bir 59'a bir çeksem ne olur? Yo bak şu an biraz daha iyi. Ya arkadaş bir çekiyorum sağa 360 atıyor. Bir sola çekiyorum 360 atıyor. Ya anasını ne yaptı haritaya ya? Oğlum bunlar çok tehlikeli adamlar ha. Vallahi onlar çok tehlikeli adamlar. Kaskım yok. Adam kafama vursa benim kafayı götürür orada. Lan! Ana kodum öküzü. Ya Allah seni top etsin ya. Allah seni top etsin ya.
Neyse yeni partimize geçelim abi. Şu an hani videoda eksiklik aksaklık varsa kusura bakmayın bundan dolayı. Hani pek fazla bilmiyorum ben. Bilmiyorum dedim. Videoları ayarlayamıyorum. O yemine koyayım. Sen seni al. Oh kask. Oh. Bot da yok. Oh ortaya karışık dedi valla. Şuradan gidelim. Şöyle şöyle şöyle. Ah ibne kaçtı. Oğlum gitsene. Oğlum ben bir saniye bir saniye bir saniye bir saniye. Şey nerede abi? Oğlum. Bakalım şuradan bir. Yok ben abi benim elim space'te mi takılı kalıyor ya? Neyse. Bakalım. Dur oğlum. Bu arada <laughs> amına Allah. Bu arada siz bu videoyu izlerken çekiliş oluyor olabilir. Kanalda bir adet çekiliş yapacağım. Ya ipne. Seni kodoş. Oğlum gelirim sana bak. Ben şunu bir yiyeyim baba. Şunu da basayım bakayım ben bir. Böyle bir oyuncu yok. Böyle bir oyuncu yok. Ama FPS'im düşük ya. FPS'im düşük. Şu an arkada Zula indiriyorum. Ondan FPS'im düşük. Abi gözlerim bomba gibi şişmiş lan. Sen kaç vuruyorsun? Ya bir Allah'ın kulu da çıkıp demiyor ki abi ben sana öğretirim. Sen ne yapacaksın? Sen niye canını sıkıyorsun diye. Ben tribe giriyorum evde arkadaş. Buna bas. Kullanacakmışız gibi sanki. Gel lan buraya! Oğlum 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 sen kimsin lan? Heh. Kulaklarınız için bir dakikalık saygı duruşuna durabilirim.
Seni de alırım. Hayırdır oğlum? Bu arada MKT izleyicileri, kavga falan filan olursa, kavganız mavganız olursa ben gelirim. Siz hiç canınızı sıkmayın, çok temiz dayak yeriz beraber. Şunları at, şunu at, şunu at, şunu at, şunu at. Sizleri at, sizleri at, sizleri at, sizleri at, sizleri at. Seni at. Sen dursan da bir bok olmaz. Seni at. İkiye seni koy. Şunu atmayalım baba. Ne olur ne olmaz şimdi. 24 tane bifteği ne yapayım lan ben? Bir ipneli kokusu var burada. Allah. Seni al, seni al. Bak hala biftek alıyorsun. Oğlum oyundan korku sesi geliyor ya. Bu da Outlast gibi oldu gitti ya. Eman. Oğlum korktum. Görünmezlik görünmezlik falan almışlardır diye. Oo, gel. Lan o da dayı arkamızda ne yapıyor? Abi. Ananı satayım. Space tuşu elimde kaldı. Space tuşu elimde kaldı. Ben şunu takayım bak. Oğlum nasıl takacak? Oyun başladı lan. He. Oturtturdum. Space tuşu elimde kaldı ama. Çek tulumbayı. Çek çek. Anan. Senin ben. Ama oğlum o ne lan? Eyvallah karşım. Oğlum ananı laciverte boyadım senin.
Neyse ikinci oyuna geçelim ama elimizde space tuşu elimizde kaldı, ondan öyle oldu. Neyse. Bunu kodum şimdi hepinizin. Ya aga adamlara verdiği şeye bak, bana verdiği şeye bak ya. Ne yapayım ben bunlarla abi, Allah aşkına bir gidin şuradan ya. Teşekkür mi geçiyorsunuz benimle? Sen al. Seni al. İyi iyi iyi. Oo. Vay benim hayallerim. Vay benim vaatlerim. Vay ananın. Oğlum. Zula yazılımı kurusun mu dedi bana. Oğlum ortaya gidenler var ya, bizi bir dikerler bir dikerler. Oo. İyi güzel güzel güzel. İyi iyi iyi. Ana Sharpness Production. DJ Army Production. Ya 6 tane yayın var. Çaldım ki. Oğlum hayırdır ya. Hay kahpe. Elimdeki şeye bak, bana verdiği şeye bak, adama verdiği şeye bak ya. Kitler bile koyun veriyoruz burada ya. Gerçi diğerlerinde de öyle de biraz. Neyse bir iki el atalım şuradan. Be. Be. Oo. Benim adam da bir götünü kaldıramadı amına. Be. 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 Adamı aşağı düşecek zannettim. Seni alayım ben bir dal. Oğlum chestplate'im yok. Chestplate'im yok. Chestplate'im yok. Chestplate'im yok.
Allah kerim kardeş yık. Chestplate'im yok, chestplate'im yok. Oo, kafaya da production takalım. Oo. Oo. İyi iyi iyi. Tamam ya, şu anlık bir ihtiyacımız yok. Hadi şunu al. Şöyle aşağı atalım da ipnelere inat olsun. Kahpelere inat yaşayın lan. Seni gidi fındık kıran, yılanı deliğinden çıkaran. Kaderim püsküllü belam, yakalarsam yakalarsam nik nik, yakalarsam nik nik oğlum. Ne? Oğlum öyle olta kullanmaya benzemez bu işler lan oğlum, hayırdır lan? Ya senin kullanacağın oltaya tüküreyim ben ya. Salak mal. Oo! Ne yapıyorsun? Ama. Ya aptal. Ya işte gel de sövme bunları. Allah Allah. Ya bunlara sövünce de niye sövdün abi oluyor. Söveceksin tabi. Kullanacaksın oltaya sokayım diyeceksin. Söveceğim bunları. Ya baksana verdiği sete bak, adamlara verdiği sete bak. Tabi yeniliriz anasını satayım. Öyle set mi olur şey mi olur? Ya bir geç sen de. Ya korun bak ha. Hatta şuradan. Söverek de abi kardeşlik. Ondan avradını benimkinden daha iyi. Oğlum seni bulacağım oğlum. Seni bulacağım oğlum. Arkamdaki gelme. Gelirsen. Şöyle at. Donumuzu at. 6.25 vuruyor. 8.25 vuruyor. İyi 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 iyi. Aga bir şeyimiz yok be. Orospu çocuğu. Nerede o? Piçin çocuğu. <laughs> Ya iplerin evladı ayakta. <laughs> Ya ben deliriyorum abi. Neyse arkadaşlar, umarım beğenmişsinizdir. Kanalımıza abone olmayı, videomuza like atmayı unutmazsanız çok sevinirim. Bir sonraki oyunlarda, bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hepinizi seviyorum. Hoşçakalın ve bay bay.